Bugün de dokuz dokuz Suzuki'nin yanındayız. Makinenin dış görüntüsünü, yanlarını, yine sudaki performansını daha sonra deneyeceğiz. Makineyi genel olarak aynı Tohatsu'daki gibi anlatmaya çalışacağım. En kısasıyla anlatmaya çalışacağız. Suzuki dokuz dokuz çok çok farklı bir makine. Sistemi, çalışma sistemi, kendisi e, tamamıyla farklı. Şöyle yukarıdan aşağı yine hızlıca gidelim. Yine birçok makinede olduğu gibi iki tane hava kanalımız var yukarıda. Bunların örtülmemesi gerekir. Makinenin e, dış kapağının içerisindeki e, şey dış, dış kapağın geneli güzel ve sağlam duruyor. Bu yan tarafta söyleyebileceğimiz birkaç önemli şey yine var. Makine çok basit bir yerden dışarıda çalıştırmak isterseniz, içini suyunu temizlemek isterseniz bir güzel bir tapayla burayı örtmüşler. Dışarıdan suyu hemen verebiliriz bu makineye. Ee, kuyruk bölümündeki dişli yağları söküp takmak için sistemler yine aynı cıvatalı bir sistem var. Basitçe bu bölgede kuyruk için yine dikey açıyı ayarlayabilmemiz için buraya güzel bir sistem koymuşlar. Ee, yaylı sistem neredeyse her makinede aynı. Farklılık olan bir şey varsa söyleyeceğim. Bu farklı bir şey. Birçok dokuz dokuzda farklı yapmışlar. Bu daha kolay gibi geldi gözüme. Su işeme, su çıkış bölümü de buraya koyulmuş. Bu makine için konuşursak yan tarafta söyleyebileceğimiz fazla bir şey yok. Şöyle hemen makinenin önünü çevirelim. Ön bölümde yine bir ikaz ışığımız var. dokuz dokuz olduğu makinelerimizin çoğunda bu ikaz ışığı var. Yağın eksikliğinde veya e, motorun hararetinin fazla yükseldiğinde bizi uyaracak bir şey. E, kullanın, ara ara kontrol edin. Yine her zaman söylüyorum. Makinenin su çıkışını da kullanım sırasında sık sık kontrol edin. E, bu da manuel bir makine. İsterseniz bu makineyi de satın almak, e, satın alma aşamasında marşçı sistemi yine satılıyor. E, çalıştırma switch'i, kontak anahtarının olduğu bölümü buraya koymuşlar. Stop etmek için de buradan. Bu fena değil. Tohatsu'da e, mesela bu konu biraz sıkıntılı geldi gözüme. Bu daha basit stop ettirilebilir. Ama bundaki diğer handikap gaz ayar kolunu, yani gazı sabit hale getireceğimiz konum için gerekli civatayı böyle arkaya koymuş. Alt tarafta, kolun alt tarafında. Kullanımı bence biraz zor olmuş. Şurada genelde makinelerin e, bu gaz sabitleme civatası. Bu bir eksi diyebiliriz bu makine için. Bu makine fazla bir eksi söylenmez zaten arkadaşlar. Böyle arada söylüyoruz bir şeyler. Ee, ön tarafta İki tane önemli konu var. Bir tanesi kuyruğun kalkması ile ilgili. Kuyruğu kaldırdığımızda veya indirdiğimizde şu mandal hareketleniyor. Ee, diğer anlattığım dokuz sekizlik Tohatsu'da bu sistem daha kolay. Bunda biraz daha zor. Kuyruğu kaldırıyorsunuz. Şu yukarı atıyor. İndirmek istediğinizde yine kuyruğu bir miktar kaldırıp bunu boşaltıyorsunuz. Yani e, benzer, hangisi daha kolay bilmiyorum. Onu bana Tohatsu kolay geldiği için söylüyorum ama bu da zor değil. Diğer çoğu makinede kolu tutmamızı kaldırmamız gerekiyor. Nispeten Suzuki yine kolay yapmış bu işi. Şu dümen kitleme kolu, dümenimizi sabitlemek için orta bölümde gevşek, sağ bölümde daha da gevşek, sola doğru sıkıştırıyor. İyice sıkıştı. Şu anda sabit bir e, kalır bu kol. Düz gideceğiniz, rolantide gideceğiniz bir noktada bunu kullanırsınız. Bu özellik mesela e, Tohatsu'da biraz zor. Bunda çok çok kolay yapmışlar. Yine vites kolu çok kullanışlı, pozisyonu da güzel. E, buna iyi bir şey diyebiliriz. Yine güzel bir şey. Sonuçta makine kendini gösteriyor her şeyiyle. E, ayna bağlantı vidalarının şu e, söküp taktığımız menteşe bölümlerinde bakın bu mesela bu çoğu makinede sıktığımızda yine de boşta kalır. Suzuki demiş ki ben bunu sıktığımda o da sıkışsın. Bakın kolu sıktığımızda bu da kendi kendine sıkışıyor. Bu güzel bir şey. Zırıltıyı engeller. İşte pozisyon aldığımızda e, bize kolaylık sağlar yani. Sesi de engeller. Güzel bir şey olmuş. Bir ayrıntı, güzel bir ayrıntı. Bu tarafta söyleyeceğimiz başka bir şey. E, jackımız burada. E, her e, bir motorda olduğu gibi. Hiç bilmeyene anlatmaya çalıştığımız şeyler. Bunlar arkadaşlar, bilen için lafımız yok. Bu bölüme geldiğimizde yağ tapası merak eden için yağını değiştirmek istediğinizde buradan motor yağını değiştiriyorsunuz. Ama motor pozisyonu bu, bu pozisyonda değil. Biraz kaldıracaksınız kuyruğu. Bu bölümde bolca gresörlük koymuşlar. Gresörlük nedir diyen olursa şurada bir tane örneği var. Şuraya yaklaşır mısın? Şu gresörlük dediğimiz bu civatadan birçok yerinde göreceksiniz motorun. Ee, her motorda var ama Suzuki'de daha fazla gördüm. Ee, yağlama noktalarını bol bırakmışlar ama biz böyle bir şey edinemeyiz. Yani gresörlük bulalım da motorumuza gresörlük yağ basalım zor, kolay da değil, zor da değil. Edinirsen yaparsın, edinmezsen sıvı gres bol. Her yerine sıvı gresi, güzelcesi gres yağını suya karışmamasına özen gösterin deriz. Ee, bu yan bölümde anlatacağım başka bir şey yok. Makine kendisini zaten gösteriyor. Ee, yine dediğim gibi motor çok çok farklı. Bizim alıştığımız e, öyle altılı normal şu anda birçok piyasadaki birçok dokuzluktan farklı üretmişler. Şimdi kapağını açalım. Bu hava deliklerinin yine bir karşılığı içeride var.
Sadece benim kapak hoşuma gitmedi. Çok sert. Mesela toat suyu anlatımında kapakla ilgili iyi bir şey söylemiştim. Bunda iyi bir şey ben beğenmedim. Sert geldi gözüme. Çabuk kırılabilecek gibi duruyor kapak. İnşallah öyle değildir. Ee, makina bildiğimiz enjeksiyon motorlu bir arabayla aynı özelliklere sahip her şeyiyle. Enjeksiyonlu, iki silindirli, kendisine özgü bir ateşleme sistemi, beyni, her şeyiyle bizim çok çok uzağımızda bir makine. Biz bu makinenin hiçbir yerini ellememiz gerekir. Zorunlu olmadıkça zaten neredeyse kimse anlamıyordur bu makinenin. Bizim gibi kullanıcılar için konuşuyorum. Ne nedir, ne nedir bu kadar kablo falan. Biz alışmışız karbüratörle işte şurada jikleyi çek. Makinede jikle diye bir şey yok. Neden yok? Çünkü sistem enjeksiyona olduğu için sistemin kendisi makinenin ne kadar yüksek çalışacağını, ne kadar alçak çalışacağını birçok sensör ve donanımla makineye bildiriyor. Makine genelde kendi bildiğini okur böyle makineler. Bizim dışarıdan yapacağımız bir müdahale yok. Görüntü olarak çok donanımlı, çok dolu. Yani dokuz dokuz mu yirmi mi dersen yani yirmilik bir makine gibi görseli var. Ee, bu, bu tip enjeksiyonlu motorlarda yazılım söz konusu. Biz bu makineye yazılımla attırdık. Gerçekten de performansı neredeyse iki katına çıktı. Ee, yapan için, yapmak isteyen için makineye zararı var mı yok mu? Bunu size bırakıyorum. Ben kendi şahsi görüşümü söylüyorum. Birkaç beygir bu motorların opsiyonu vardır. Yükseltilebilir. Ama yani iki katına falan gibi bir, bir şey söz konusu sakın ha yapmayın. Çünkü o zaman makinenize kesinlikle zarar verirsiniz. Sistem çok dolu. Bizim kullanacağımız çok basit bir şey. Yağ çubuğu, yağ seviye kontrol çubuğumuz var. O da bu bölüme koymuşlar. Çok basit bir yerde, kendini de gösteren bir yerde. İhmal etmeyin. Her zaman kontrol edin. Hele böyle bir makineniz varsa oldukça da pahalı bir makine bu. Mutlaka genel kontrolünü yapın. Ee, su çıkışını söylemiştik. Şu yan tarafı. Şurada kısa hemen bujilerini buraya koymuşlar arkadaşlarım. İki bujimiz de burada. İki silindirli yine her zamanki gibi. Bujileri sökmek için oldukça e, kolay, basit anahtarlar da yanına vermişler. İhtiyacınız olursa bujilerimizi buradan söküyoruz. Yağ dolum kapağını göstereceğim, çevireceğim şimdi hemen. Burası yağ dolum kapağımız. Çok nadir kullanacağımız bir şey. Belki de yağ değiştirmişsek hiç kullanmayacağız. Çift enjeksiyonlu. Enjektörlerini buraya koymuşlar. Ee, bakın görüyorsunuz her yerinde sensörü. Gaz kelebek sensörü, e, hava akış sensörü, oldu yağ basınç sensörü, her yeriyle donanımlı bir makine. Gaz kolumuzun hareketiyle gaz kelebeği buradan harekete geçiyor bu sensör. Yani bu makinenin bizim görseli dışında hiçbir şeyle işimiz yok. Tamamen servislik bir makine. Sakın bir yerini kurcalamayın derim.
Bunu da böyle kısaca anlatmış olduk. Su testlerini paylaşacağım en kısa zamanda. Şimdi e, dokuz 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 Suzuki dokuz sekiz Tohatsu'yu kısaca şöyle özetledim. Makinenin aralarında çok çok fark var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Şeyden bah şeyden bahsetmek ister misin? Beyinde kaç saat kullandın, ne kadar şey yaptın.
Tabii tabii ki bu makinede şöyle bir şey var.
Hepsi çıkıyor.
E, yetkili servise gittiniz. E, sistemi olan servis bu, bu makineyle ilgili sizin yaptığınız bir marşı dahi kayıt altına alıyor bu beynimiz. Diyor ki on beş marş yapmışsın, sekiz saat çalışmışsın, çalışma sıcaklıkların bu olmuş. Yani bu makinayı senin ne, ne yaptığın, hangi sıcaklık kullandığın, kaç saat çalıştırdığınla ilgili tüm veri burada kaydediliyor. Makine arıza yaparsa yine burada kaydediliyor. Diyor ki senin işte su sıcaklık sensöründe arıza var, bunu değiştirmemiz gerekiyor dediğinde bu kaydı da buradan alıyor. Bildiğimiz bir otomobil beyni var. Yani otomobilde herkesin bildiği arabanın beyni yanmış, beyni bozulmuş, arıza kaydı vermiş dediği her şey bu makinede mevcut. Bunu da şöyle anlayın. Ee, bir otomobil motordan tek eksiği gücüdür. Böyle düşünün arkadaşlar. Yani dört silindirli kaputunuzu açtığında gördüğünüz makine, arabanızın motoru dediğiniz makinenin minyatürleştirilmiş hali de bu arkadaşlar. Bol yağlayın. E, bu e, buralara yağ değil de kontak temizleyici tarzı spreyler var. Eğer çok isteyen olursa ben buna da buraları da bir e, dezenfekte etmek istiyorum. Görüntüsü hoşuma gitmiyor diye kontak spreyi diye alacağınız, satın alacağınız ürünler var. Buraları onlardan başka hiçbir şey sıkmayın. Bu motorun bu bölümüne temizleyici de kullanmayın başka. Temizleyici, yağ temizleyici gibi ürünleri alıp buraları sıkmayın. Ne olur ne olmaz diye söylüyorum bunu. Kontak temizleyici spreyler, oksit giderici spreyler var. Bu fişleri onlarla aynı zamanda temizler de size, merak etmeyin. Onu kullanabilirsiniz. Bu makinede karbüratörlü bir makinedeki kadar rahat kolay hareket edemezsiniz. Bu makine karbüratörlü değil. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.